Öyle çok şey var ki anlatacak. Ama ben şimdi burada bunları anlatmak istemiyorum desem de yalan olur. Sen de ince, ip ince sorularınla beni incitmesen çok iyi olur. Yağmurlu uzun bir yolu düşe kalka yürümeye çalıştık. Ve inanılmayacak kadar duygusal bir geçmişimiz oldu seninle. Üstelik biz bunu bir ömür boyu sürüp gider sanmıştık. Yanılmışız. Beni tutma, ben böyle sahnelere gelemem. Sakın beni tutma, çok kötü yanılırsın. Yıllardır öyle biriktim, öyle gerildim ki şimdi topyekün birdenbire boşalırım. Toz olur toz. Darmaduman olur, dağılırsın. Sen benim ince tellerimden, sırma tellerimden en güzel türkülerimi çaldın. Sen benim en ücra duygularımı talan ederek beslendin. Her şeyin merkezi sendin, her şey senin etrafında dönerdi. Hani bar köşelerinde tükenip de kaldırımlarda sınarken kendimi, gelip sana sığınırdım. Umutlarım patlamış lastik gibi bir kez daha gümlerdi. Beni tutma lan. Ben öyle şantajlara falan boyun eğmem. Beni tutma, hırsımdan çatlarım. Yıllardır öyle sabrettim, öyle doldum ki şimdi yanardağlar gibi birdenbire patlarım. Hani bir yavru serçe hayata alışır gibi ağzım açık bağlanmıştım ben sana. Bir topal karınca yuvasına yaklaşır gibi titrer, heyecanlanırdım ben sana. Bu akşam siktir olup çekip gitmek adına bütün ömrümü ve seni sildim. Bir tuhaf senaryoydu. Bu senaryoda ben de zavallı bir figürandım sadece, anlatamam. Kumlara yazılmış sözcükler kadar çok kısacık düğümüydüm. Ve anladım ki ben bir takım şeyleri daha gelen ilk dalgayla yitirdim. Beni tutma. Ben senin dizlerine çökemem. Beni tutma, elinde kalır, kırılırım. Yıllardır öyle daraldım, öyle bunaldım ki beni bir saniye bile oyalarsan aklı dengem